Peki e, ayrı ayrı gittiğinizi söylediniz.
Evet.
E, zaten öyle bir şey olsa yalnız göndermezdim, yanına oturdum dediniz. Peki siz e, Sayın Yaşar Kara'nın e, Fuat Kara'ya tokat attığını gördünüz mü?
Hayır.
Yani Fuat Kara ananızı nasıl belledim dedi mi?
Ben duymadım. Çünkü mesafem uzaktı.
Evet.
Ama Yaşar Karahan'ın ben sözüne itimadım vardır. Yaşar Karahan eğer öyle diyorsa veya onu ima etti diyorsa ya, ya doğrudur.
Doğru. Doğrudur.
Doğru.
Peki e, bu tür şeyler...
Ya bir insanın bir insan gelip de direkt yani senin işte ananı ne yapayım demek ya, yani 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 yani.
Evet. Tabii zaten yanlışlık şeydi. Şimdi e, dört kişiyi görevden almışsınız.
Ama yani şu var bakın e, şeydeki toplantıda e, kahvaltıda pardon e, Sarıyer'deki kahvaltıda Sayın e, Fuat Kara'nın e, Zeytinburnu İlçe Başkanımıza sizi buldozer gibi ezeceğimizi, önümüze kim çıkarsa çıksın buldozer ezeceğimizi hepimiz şahit buna yani.
Hem toplantıya çağırıyorsunuz. Evet. Zaten fitilleme oradan başladı.
Yani, yani oradan başlıyor.
Yani bir e, seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı artı birlikte İstanbul'da kongre aldığı arkadaşlarını veya seçimde gelmiş insanları sizi buldozer gibi ezip geçeceğiz demesi zaten yanlış bir olay.
Yani. Evet.
O zaten sizin şeyiniz de oradan başladı.
Evet. Evet.
E, şeyiniz. Peki. Görevden alındınız. İşte az önce konuştuk. E, genel sekreter şu an e, partinin mallarını satmaktan sorumlu baş emlakçı Sayın <laughs> Baki Mert, sizler de şimdi teşkilat öyle diyor, baş emlak emlakçı diyorlar.
Baki Mert.
Baki Mert'in imzasını gördüğünüzde, iki kişi gönderdiğinizde gördüğünüzde hani ilçenizin binasının satışıyla ilgili ne hissettiniz başka?
Valla yani kalbimde e, çok bir acı, sanki bir ok saplamış gibi oldum.
Evet.
E, üzerimde bir soğuk sular, böyle soğuk bir terle döküldü. O anda bir kendimi toparladım. Ne oluyor dedim acaba. E, yani bu bir...
Çünkü siz buraya büyük zorluklarla aldınız.
Yani nasıl alındığını ben biliyorum.
İki buçuk kat herhalde burası.
Nasıl alındı, evet iki buçuk kat. Nasıl alındığını biliyoruz. Bunda da her ne kadar bize şu an ihanet etmiş olsa e, Süleyman Soylu Başkan'ın da büyük katkısı vardı.
İlçe başkanlığı döneminde aldınız.
Tabii ilçe başkanı döneminde alındı. Büyük katkısı vardı. E, onun yanında Sayın e, Allah uzun ömür versin Turan Kaptan olsun, baba rahmetli babalarımız olsun, bu binanın sahibi Osman Kaptan olsun ki o zaman buranın değeri işte on liraysa beş liraya verdiğini ki partilimiz olduğu için e, nasıl, hangi emekli aldığını bildiğim için bu emeklerin heba olacağını düşündüğümüzden, yıllardan beri evimiz gibi gelip gittiğimizden illa ilçe yönetiminde veya ilçe başkanı olmak şart da değil.
Evet.
Gelip gittiğimizde ki bizim İsmet amcamız, bizim İsmet amcamız buranın çaycısı hemen hemen kırk yıldır bu partinin içinde.
Burası sizin bir otuz yıldır bir ocağınız.
Buranın çaycısı.
kırk yıldır.
İlçe başkanı gider, o adam burayı yine açar kapatır.
Bizim e, ildeki Ahmet abi gibi.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Burada ilçe başkanı olmaz. üç dört ay burayı açar kapatır.
Evet.
Yani her sabah saat sekizde burası açıktır. Akşam beşe kadar. Buradadır. Orayı kaybedeceğimiz gözüm önüne geldi. Ve o arkadaşlar benim bir tepkim oldu. Hatta dedim ki ya burayı dedim alınışına dedim Sayın Baki Mert'in ve Sayın Fuat Kara'nın babasının bir lira parası var ki kendi malı gibi satmaya çalışıyor diye bir tepkimiz, ha, bir tepkimiz oldu.
Tabii babaların malını satıyor.
Üzüldük yani. Ama yine de söylüyorum. Sizin aracınıza da söylüyorum, duyuruyorum. Biz burada olduğumuz müddetçe, sağ olduğumuz müddetçe bu burayı kimseye peşkeş çektirmeyiz. Ha, partimizin bu malları satmaya ihtiyacı varsa eyvallah, ona da yok demeyiz.
Ama bu şekilde değil.
Bu şekilde değil.
Tabii sizi aramaları lazım.
Bu şekilde değil.
Çünkü buranın ilçe başkanı sizsiniz.
Yani burada bir, yani bir bir ilçe başkanı vardır.
Değerini bulun.
Değerini vardır. Efendim başkası beş veriyorsa Demokrat Partili altı verir. Anlatabildim mi? Yani buna da uğraşırız, buna da çaba sarf ederiz.
Siz e, el altından gizli satılmasına karşısınız.
Yani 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 kesinlikle, kesinlikle. Yoksa tabii ki Bakırköy'de iki tane ilçe, ilçe binamız var. Niye bir tane satılmasın? Satılsın ama bu partinin menfaatine kullanılsın. Bir yerine peşkeş çekilmesin. Şimdi o partiden, o partinin satılacak malından diğer ilçelere katılmaz ama birer birer alınabilir. İlçe başkanlarının masraftan kurtulabilir. Yani bir amaç uğruna yapılırsa sıkıntı yok. Ama bu birine peşkeş çekmek için veyahut da biri makam arabası gezmek için veya sefa sürmek için yapılıyorsa buna karşıyız. Ben o zaman da Sayın e, Genel Başkanım ve Genel Kurulu üyelerin huzurunda dedim ki, Sayın Genel Başkanım, bir belde başkanı, bir ilçe başkanı, bir il, il başkanı oturduğu koltukların bedeli olarak masraflarını cebinde karşılıyorsa kusura bakmayın, siz de genel merkezin masraflarını cebinde karşılayacaksınız. Bu budur.
Peki e, siz e, görevden alındınız. E, iki hafta mı oldu?
Ben halen daha kabul etmiyorum görevden alındığımı.
E, yok, mahkemeye başvurdunuz.
Ben görev başındayım, evet.
E, Bahçelievler, heh, Bahçelievler İlçe Başkanı Sayın Yaşar Karahan'ın e, başvurusu gerçekleşti.
Hemen hemen bir ay oldu. Evet, evet. Evet.
E, yürütmeyi durdurma kararı verdi e, mahkeme.
Evet.
Sizin de bugün yarın çıkacak.
İnşallah.
E, mahkeme kararına kadar e, ilçeye size atanan birisi oldu mu?
Yok, şu anda öyle bir şey gelmedi.
Yani biz buraya atadık falan veya e, il sizden anahtar istedi mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
İlçeye teslim alalım falan.
Yani istemeye kalktı. Ben e, yani gereğini yaptım dedim. Ben bir kağıt parçasıyla görevden alınacak e, bir ilçe başkanı olmadığımı söyledim.
Evet.
Ben e, tüzüğün bana verdiği bütün yetkiyi kullanacağımı söyledim. Benim karşıma otuz üç tane imza getirin ki Genel Kurulu'nun üçte iki çoğunluğu olması lazım diyor.
Evet.
otuz üç tane imza getirin dedim. Ben zaten burada durmam dedim.
Evet.
Yani onu söyledim.
Tabii istenmeye de durmam.
Ama yani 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 ama
Peki diyelim mahkeme aynı sizde de yürütmeyi durdurma kararı verdi. Görevinize devam edecek misiniz?
tabii tabii tabii.
Çünkü bir seneniz var kongre için.
Evet. İki sene, daha iki senemiz var ya.
İki yılınız var.
Bir artı bir tabii canım yani iki senemiz daha var.
Evet.
Biz kongreden de kaçmıyoruz. Kongre yapmakta da sıkıntımız yok. Ama bunların hepsi, bunların hepsi bir külfettir. Bizlere yazıktır. Bizler burada bakın kendi binamız olduğu halde her ay bir buçuk milyon cebimizden para harcıyoruz. E, yazık günahtır. Bunu biz e, bir menfaat karşılığı yapmıyoruz.
Çoluğunuz, çocuğunuz rızkını buraya veriyorsunuz.
Sadece buraya veriyoruz. Sadece ülkemiz zor durumda ve evet her çarşamba günü artık şimdi yaz geldi.
Bir de sizin e, hamsi günleri var herhalde. Hamsi günleri yapıyorsunuz.
E, geçen hafta itibaren hamsiyi bıraktık.
Evet.
Bu sefer e, başka bir şey.
Kebaba mı döndünüz?
Yok, başka bir böyle bizim e, İsmet amcamız eli bu işte yatkındır.
Evet.
E, şöyle ciğer yanısı güzel yapıyor.
Ciğere.
Ciğerlere başladık, evet.
E, iki, ikide başlıyor.
Çarşamba öğlen saati mi akşam saati mi? E bunlar tamam.
ikiden iki buçuğa kadar, üçe kadar burada hemen hemen AK Partilisi de geliyor. Bakın buna emin olun yani.
Evet.
C H P'lisi de geliyor. Ee, kesinlikle, kesinlikle.
Herkese açık mı bu?
Herkese gelmişim ve herkes de hemen hemen bilir ki çarşamba günü Gaziosmanpaşa Demokrat Parti ilçesinde saat ikide yemek vardır. Kışın hamsi vardır, yazın yemek vardır.
Kaç yıldır sürüyor bu gelenek?
Ben hemen hemen bir sene beri bu iş böyle devam ediyorum.
Bir yıldır yapıyoruz.
Geldiğimden beri devam ediyorum.
Ee, size bize zaman ay- ayırdığınız için teşekkür ediyoruz sevgili başkan.
Yekta Bey, ben teşekkür ederim.
Ee, hayırlısı neyse partimiz için Allah onu nasip etsin.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Ee, son soruyu da e, sevgili eski il başkan yardımcısı Yavuz Barış Başkanımıza soracağım.
Şimdi Yekta Bey,
Şimdi geçen gün e, personel maaşlarından dolayı işten ayrılan e, bir personelin tazminatından dolayı Demokrat Parti'nin e, Menderes'in emaneti olan Demokrat Parti'nin makam aracı icra kanalıyla yedemine teslim edildi. Bunu duyduğumda ne hissettin?
şimdi Yekta Bey sizin aracın şunu söylemek istiyorum. Biz bunu duyduk.
Evet.
Bir genel başkanın altındaki araba eğer doğruysa, aciz yoluna el koyma teşhisi bulunduysa, bulunduysa ben şahsıma konuşuyorum, ben o genel başkanı yapmam.
Doğru doğru açıklandı.
Açık net konuşuyorum.
Yani istifa edermiş.
İstifa ederim. Eğer Yalova Kongresi'nde bir teşkilat başkanı dövülüyorsa, İstanbul'da genel başkan yardımcısı dövülüyorsa, bu dövülmeyi ilçe başkanı suçlayarak söylemiyorum.
Ya bu noktaya geldiyse bu yönetim.
O bu noktaya gelmemesi, gelmesinin tek sebebi Fuat Kara ve il teşkilatıdır.
Evet. Evet.
Bunları tasvip etmek mümkün değil. Sebep ne olursa olsun. Hadi bu olduysa ben il başkanı olsaydım sağıma soluma oturturdum. Buna meydan vermezdim. Eğer meydan verildiyse orada vurulma olmuştur. Tansiyonu düşürebilirdi. Fakat bir il başkanı, ilçe başkanı adamlarla beraber benim iki tane ilçe başkanıma yirmi beş otuz kişi saldırıyorsa genel başkan yardımcısı ve teşkilat başkanı burada bir sorun vardır. Genel başkan GÜLTEKİN UYSAL bu işe el koyması lazım. Eğer Gültekin Uysal'la eğer bir mali seçime gidilecekse, ki ben bunu pek de sanmıyorum, eğer gidilecekse, eğer Marmara Denizi'nde bir kum, kum tanesi kadar Demokrat Parti'nin iktidarının gelmek istiyorsa lütfen sizin aracılığıyla partiyi olağanüstü kongreye getirsinler.
Sanmıyorsun. Yani olağanüstü kongre şart diyorsun.
Parti zarar görmesin.
Evet.
Parti zarar görmesin.
Namık Kemal Zeybek'le bu parti binde altmış beş aldı. Adam onurlu bir davranış yapıldı ve kongrede aday olmadı. Bugünkü yapıyla
Peki siz kırk yıldır bu partinin içindesiniz. Şu an seçim olsa, şu an diyelim genel bir seçim olsa, e, Demokrat Parti binde kaç oy alır?
ben seçime gireceğine dair şu anda ihtimal vermiyorum.
Yok yok, yerel seçimi kastetmiyoruz. E, yarın diyelim genel seçim var. Partinin bu konumda. Yarın genel seçim var. Siz eski e, kırk yıldır bu partiye yakından önemli görevlerde bulunan bir değerli başkansınız. Demokrat Parti yarın seçim olsa oyu binden altmış, e, bin altmış beşten kaça düşmüştür?
Ben binde altmış beşi bir şey görmüyorum da şunu söylemek istiyorum. Bu parti bunlara bırakılmaz. Eğer Demokrat Parti'nin iktidara gelmesinde ufak bir emekleri olmalarını istiyorlarsa parti olağanüstü kongreye getirsinler.
Yani bu partiye hizmet, bu partiye hizmet etmek istiyorlarsa e, derhal olağanüstü kongreye gitsinler diyor.
Gitmeliler. Partinin sen eğer Demokrat Parti, bak dikkat edin. Türkiye'de üç parti üzerinde seçim götürüyor, yönlendiriliyor. A K P,
C H P.
C H P, M H P. Biz eğer iddia ediyorsak Demokrat Parti'nin iktidara gelmesini, dördüncü biz de varız bunda demesi istiyor. Bu yolu açmalarını istiyoruz.
Şu an bu yol kapalı mı?
Şu anda şu, bu yol kapalı. Bak şu anda yeni oluşumlar var.
Evet.
Merkezde yeni bir oluşum düşünülüyor. Eğer böyle devam ederse,
Size teklif geldi mi Adalet Partisi'nden?
bana öyle bir teklif gelmedi. Bana öyle bir teklifi hiçbir siyasi partinin cesareti de yok. O ilçe başkanı bana öyle bir teklif getirir. Ben siyaseten çekilirim. Öyle bir oluşum içinde almam. Ama eğer bu mali seçimler benim gördüğüm kadarıyla nasıl Namık Kemal Zeybek zamanında Haydarbaş'a bu parti teslim edildiyse, birinci sıralar Demokrat Partili, altın tamamen Haydarbaş vilayetlerde doldurduysa, şimdi de Demokrat Fuat Kara'nın ve ekibinin, Gültekin Uysal'ı demiyorum.
Evet.
Bugün Fuat Kara ve ekibi yönetiyor partiyi.
Bu yönetiyor, evet. E, sizce Fuat Kara genel başkanlığa mı oynuyor parti?
Bunlar da tabii, tabii şu anda ben genel başkan'a ihtimal veriyorum. Onların niyeti başka. Nasıl Süleyman Soylu partiyi rolantiye alıp partinin düşüşünü sağladıysa, A K P'ye geçtiyse bunlar da bu partiden kaçacak ama bunları hiçbir siyasi parti almayacak. Onlar,
Bunlar nereye gider sizce?
bunların gideceği yeri de yok. Bunların ben gideceği yeri de yok.
Son sözü, e, yani bunlar hiçbir yere, hiçbir parti bunları bu şekilde kabul etmez diyorsun. Teşekkür ediyoruz sevgili başkan.
Mümkün değil.
Yek, Yekta Bey, bir şey ilave etmek istiyorum ben.
E, son sözü alayım.
Bir şey ilave etmek istiyorum ben buna.
Buyur başkan, son sözü alayım.
Yani bu e, oluşum yapmak isteyen, muhalefet olmak isteyen arkadaşlarımız kim bunlar? Bunlar bizim partilerimiz değil mi ya?
Ama
Parti kurmalarına, parti aramalarına ihtiyaç mı var? Şimdi benim e, benim partimdeki kişiler, yani bunlara davet edilmeyecek kadar aciz kişiler mi?
Etmiyor.
Yani efendim e, ülkede bir kaos var, ülkede bir sorun var. Bu partinin tek alternatifi Demokrat Parti diyorsak veyahut da Adalet Parti diyorsak veya Doğru Yol Partisi diyorsak.
Şu an Türkiye'de Türk, Türk'üm demek suç.
E, peki yani e, neden örnekte e, söyleyeyim, temsil at olmaz derler. Ufuk Söylemez'i veya Hüsamettin Cindoruk'u veyahut da efendim Nevzat Ercan'ı veya Hasan Ekinci'yi veya e, Esat Kıratlıoğlu'nu sayayım. Yani bunları niye bir araya getirip de Demokrat Parti toparlama imkanını sağlamıyoruz da o arkadaşların başka partilere gitmesini veya başka parti kurmasını
İşte bu bu e,
sağlamaya çalışıyoruz? Bu bu kadar zor bir şey mi yani? İyi niyet olsa daha iyi değil mi? Yani bir insanın çalışması art niyet aramak, aramak yerine ya arkadaş gelin ben ikinci adam olayım, ben ikinci adam olayım desen kim buna karşı çıkar?
zaten bu partinin büyük sevgili başkan, zaten bu partinin e, büyükleri, bu misyonun yıllardır iktidarında bakanı, milletvekili olmuş, belediye başkanlığı yapmış, eski il başkanları, bunlar zaten kenara çekildiğinden dolayı bugün Demokrat Parti bu konumda.
Ben şuna inanıyorum.
Bunlar önce gemi bunlar terk etti.
Ben şuna inanıyorum.
Siz diyorsunuz gemi te- terk edenler gelsin diyorsunuz.
Rıdvan Özel, Rıdvan Özel, Ali Kemal Aksoy, Orhan Keçeli, Sayın Nevzat Ercan, Sayın Esat Kıratlıoğlu, Ufuk Söylemez.
Evet.
Aklınızda kimi sayabiliyorsanız, bakın bu partinin yeri Nait Menteşe, kimi sayabiliyorsanız toplanıp Gültekin Bey'e, Sayın Genel Başkan'a, Genel Başkan gel sizden bir muhabbet etmek istiyorum, sohbet etmek istiyorum deyip de bir ittifaka girseler, ben Sayın Genel Başkan'da ne demek Sayın Gültekin, buyurun gelin bu partiyi beraber yönetelim, bu ülkeyi beraber talip olalım diyeceğim eminim.
Ama bu daveti Sayın Genel Başkan'ın yapması lazım.
Ayrı gayrı aramak nedir yani? Ayrı gayrı aramak nedir?
Sayın Genel Başkanım bu partinin büyüklerini ziyaret edecek.
O zaman o zaman bizim bu, bizim buradan bir bizim buradan bir davetimiz olsun.
Hı.
O onları çağırıp bu ülkeyi beraber kurtarmak için elimizi taşın altına koymamız gerektiğini izah etsin.
Bu. Evet. Sayın Genel Başkan yapacak onu. Önce zaten Sayın e, Sayın Demokrat Parti e, eski bakanımız Sayın Nevzat Ercan'ın e, okudunuz biz de videolarını, beyanatlarını izlediniz.
Neden Adalet Partisi yeniden canlandırmak isteniyor?
Ne diyor Sayın Nevzat Ercan? Diyor ki önce evimizin önünü temizlemeliyiz.
Evet.
Önce birlik beraberliği, yani çatımızı onaracağız.
Bu zor bir şey değil ki ya.
Şimdi Sayın Nevzat Ercan e, sürekli bu mesajları verdi. Ama sizin de içinde, sizin de evet.
Ben burada eski ilçe başkanlarımı kırarsam, ben burada eski belediye başkanlarımı kırarsam, ben burada kimle siyaset yapacağım?
Ama başkan sizin de içinde bulunduğunuz gruplar, şimdi sayıyorsunuz ya bakın şimdi önce iğneyi kendinize batırın.
Evet.
Önce iğneyi kendinize batırın, çuvaldızı başkasına batırın.
Batırıyoruz, batırıyoruz kesinlikle. Evet.
Ee, Sayın Nevzat e, Ercan en son yaptığımız görüşmede e, uzatılan eli tutmaya, elimizi uzatmaya hazırız dedi.
Hazırım demiş.
E siz şimdi bu gruplar halinde böyle imzalar falan ortaya koyduğunuzda içinizden bir akil adamlardan bir grup oluşturup e, Sayın Nevzat Ercan'a, Sayın Esat Kırklıoğlu'na, yok akil adam onlara has bir kelime değil.
Şu akil adam lafını kullanmayalım ya. Akil adam artık başka bir şeye başka bir şeye girdi, evet.
O yok ona, o, onlar şey sokağın akil adamları.
Evet.
Biz ülkenin akil adamlarından bahsediyoruz.
O yani kullanmayalım. Boş.
Neyse. E, ortaya çıkıp e, Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'e yaptığınız ziyaret gibi e, diğerlerine karşı böyle bir ziyaret yapmadınız ki. Önce e, adımız nedir Sayın Bakan? Dedi ki Demokrat Parti'yi yeniden ayağa kaldırmak için yirmi kişi. yirmi kişi yeter dedi. Ama siz e, Türkiye'de, Türkiye genelinde sadece İstanbul'da üç beş isim üzerinde hareket ediyorsunuz. E, bunu ben Sayın Burhanettin Şen'e de söyledim.
Hayır, hayır, hayır.
Örneğin işte İzmir'de bir isim, İstanbul'da bir iki isim, e, Zonguldak'ta bir isim, e, Amasya'da bir isim, Siirt'te bir isim. Şimdi Türkiye'de Demokrat Parti bu beş isimden ibaret bir parti değil.
Kesinlikle.
E, sisteminiz yanlış. Siz e, gerçekten bir saniye.
Yekta Bey, biz sistemi başlattık.
Şimdi yok yok başlatma, başlatama, yok, durup dururken büyükler size destek vermez.
Büyüklerimiz bize destek versin.
E, şimdi e, Sarıyer'de Sayın Genel Başkanımızın e, İstanbul İl Başkanı Sayın Kaan Çelik e, güzel bir oluşum başlattı.
Kahvaltı şeyi başkanı, evet. Evet, doğru.
Yeniden birlik beraberlik adına güzel bir çalışma başlattı. Şimdi e, sevelim sevmeyelim, destekleyelim destekleyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ne yaptı? Önce Büyükçekmece'de bir toplantı yaptı. Ve e, pazar günü olmasına rağmen, havanın soğuk olmasına rağmen İstanbul'da komple her ilçeden Büyükçekmece'ye sizler de katıldığı bir akım oldu. E, sonra bu toplantının ikincisi yapıldı. Sarıyer'de. Sayın Genel Başkan GÜLTEKİN UYSAL da katıldı ve kalabalıktı.
Evet.
E, sizler orada bir kısım e, Genel Başkan e, olduğu toplantıya katıldıktan sonra bir kısmınız da tekrar e, yine aynı bölgede yapılan e, muhalefet kanadının yaptığı ikinci toplantıya katıldınız. Bence o yanlıştı. Aynı gün orada bulunan muhalefet kanalıyla Sarıyer'de yapılan toplantıya iştirak edecektiniz. E, Sarıyer'de çıkıp Sayın Genel Başkan'ın da bulunduğu toplantıda partideki rahatsızlığı dile getirecektiniz. Siz bu adımları atamadınız. Şimdi e, Demokrat Parti'nin her yapılan kongresinden sonra, e, özellikle Tansu Çiller'den sonra başladı bu. E, Sayın Süleyman Soylu biliyorsunuz kendi delegesiyle seçilmedi. Sayın Cüdürük aynı şekilde, Sayın Namık Kemal Zeybek aynı şekilde, Mehmet Ağar e, aynı şekilde oldu. Ve şu anda da GÜLTEKİN Uysal'da bu sorun yaşanılıyor. Sizler her yapılan olağanüstü, yani Demokrat Parti artık kongreler, kongre partisi haline getirdiniz. E, şu anda Sayın, az önce Sayın Başkan dediği gibi yumruklar, tokatlar atılmaya başlandı partide. E, geçtiğimiz günlerde Bergama, İzmir'de ilçe başkanı iki bin yedi yüz lira borç yüzünden ve geçmiş şeyin son damlası oldu.
İntihar etti. Allah rahmet eylesin.
İntihar etti. Peki, siz bunları yap yapacağınıza önce bir heyet kurup az önce saydığınız isimleri ziyaret ede, etseydiniz, E, bu isimlerle e, geniş kapsamlı bir toplantıya davet etmiştik. Siz hatırlıyorsanız. Yapsaydınız bugün inanın Demokrat Parti e, şu an bu konuştuklarımız konuşulmayacaktı.
Doğrudur. Geç kalmış bir şey yok.
Evet, o zaman böyle yapalım.
Yeniden yaparız. Yeniden yaparız. Geç kalmış bir şey yoktur. Bakın biz herkesi kucaklamak istiyoruz.
O zaman kucaklayın siz.
Biz herkesi kucaklamak istiyoruz. Yani e, pazar günü e, Sayın e, Genel Başkanımızın katıldığı Sarıyer'deki kahvaltının e, aynısını bakın.
Örneğin bu yaptığınız toplantılara işte İstanbul'un eski il başkanlarını davet edin.
Evet.
Bir Rıdvan Özel'i çağırın, işte Ahmet Kibritçi'yi çağırın, Ali Kemal Aksoy'u çağırın, e, Orhan Keçeci'yi davet edin. E, Anavatan Partisi'nde İstanbul'da il başkanlığı yapmış çok önemli, çok değerli isimler var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bu hepsi, bakın hepsi, hepsi bir araya gelecek.
E, bu isimleri bir araya getirin. Böyle bir platform yapın.
Demokrat Parti'nin, Anavatan Parti'nin özlerini toparlayacağız. Hepsi bir araya gelecek. Buna emin olun. Belki şimdiki, şimdiye kadar olan süreçte hatalarımız olmuştur ki bunu bakın ya da söylüyorum, baş mimarı ben değilim ama hatalar olmuştur. Ee, ama bundan sonra geç kalmış bir şey yok. Aynısını yapabiliriz. Ama o e, Şirvan'daki kahvaltıdakiler de bizim Demokrat Parti.